Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkartacağım. Ee, modeli motif olarak Instagram adresime atmıştım. Sizlere şimdi tülbentler nasıl birleşiyor, motifimizi nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. İki renkten oluşacak. Altın başak dört numara ve altın başak altı yüz numara arkadaşlar. Şöyle hemen kenara alıp başlayalım. Şöyle kenara aldım. Şimdi sizlere şöyle şu boncuklardan kullanıyorum arkadaşlar. Bunlardan bahsedeyim. Bunlar kırılma yapıyor. Siz o yüzden beş tane inci, altı tane inci boncuklarınızı bir araya getirip de, de yapabilirsiniz. Ee, çok hassaslar bunlar. Elinize alınca zaten göreceksiniz arkadaşlar ama e, dediğim gibi ben de kırılma yapmadı. Sizler tercih edebilirsiniz. Ben bununla yaptım. Şöyle kenara alalım bunu da. İpimi aldım. Şöyle. Hemen nasıl başlıyorum onu göstereceğim. Şu şekilde. Şunu da alıyorum. Bakın parlayan kısmını şu ters tersi arkadaşlar bir kısmına şu şekilde ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç zincir çektim. Şimdi ilmeklerimi bu şekilde topluyorum bakın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın aynı boyutlu, boyutta olacak. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on sekiz, şöyle on dokuz, on dokuz tane aldım. Hepsini birlikte şöyle şu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra bunu şöyle topluyorum. Bakın şu şekilde topladım. Gördünüz. Topladıktan sonra bir sonraki şu araya, bakın bir sonraki araya hemen Fıstığımızı sabitledim. Şöyle sıkı şekilde yapın arkadaşlar. Sabitledikten sonra bir zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum bakın. Bir zincir, zincir, zincir çektikten sonra bir sonrakine battım. Tekrar on üç tane yapıyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yaptım. Şimdi ilmek alacağım arkadaşlar. on sekiz tane ilmek alıp hemen toplayıp şuraya batacağım. Ben o yüzden şu en son kısma kadar yapacağım burayı. En son kısmında size göstereceğim. Hemen geliyorum. Bakın on üç zincir çektim. İlmeklerimi de aldım. on sekiz tane. Son bir tane yuvam kaldı. Şurada fıstığımı doldurdum. Topladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekip diğerine battım. Tekrar on üç zincir çektim. on sekiz tane ilmek aldım. Şimdi onu topluyorum. Bakın şöyle. Şöyle topladım. Topladıktan sonra şu şekilde fıstıklarımı birleştirdim. Fıs-, ilmeklerimi yani. Birleştirdikten sonra bir sonrakine batıyorum. Şöyle battım. Bir zincir çektim. Şöyle bakın. Şöyle bir zincir çekiyorum ve bir sonrakinin yani başlangıç kısmına şu şekilde ipimi sabitleyip şöyle yaptım arkadaşlar. Bakın her araya bir zincir çekmiş oldum. Şimdi ne yapıyorum? Fıstığın boyutu kadar zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şöyle çekelim. Şöyle elinizle de bakın. on yedi tane denk geldi. Bir zincir çektiğim yere şöyle bir zincir çektiğim yere ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bir sonrakine battım. Yani bir sonraki bir zincir çektiğimiz yere batıyorum. bir, iki, üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı tane denk geliyor bakalım. on altı tane denk geliyor buraya. Çünkü şurası olduğu için batacağımız yer şu kısım. Hemen oraya sabitliyorum. on altı zincirimi bakın şu şekilde denk geldi. En son kısımda on altı çekin. Diğerinde on yedi çekin. Ama bu dediğim gibi sizin fıstık boyutunuza göre değişebilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. on yedi zincir çektiğimiz yere tam orta kısmına, fıstığımızın tam orta kısmıyla zincirimizin arasına oraya bir tane sık iğne yapıyorum ortasına. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bu yaptığımız sık iğnemizin içine şöyle pırpır yaptım. Bakın şu şekilde. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Aynı sık iğnemizin içine batıyoruz. Şöyle battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı yuvamızın içine batıp bu sefer kaydırma yöntemiyle kaydırın arkadaşlar. Şöyle kaydırma yöntemiyle pırpırımı sabitledim. Şuraya bir zincir çekip geride kalan zincirimin içine de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Şuradan bir tane daha yapacağım. Şöyle altı tane yaptım. Tam orta kısmına tekrar batıyorum. Bakın tam orta kısmına şurada bir zincir çektiğimiz fıstıklar arasında vardı. Oraya bir sık iğne yapıyorsunuz. Sonra diğer tarafa geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Tam orta kısmına bakıyor, batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arkadaşlar burada pırpırınızı yaparken şöyle kaydırma yöntemiyle yapın. Daha şık duruyor o zaman. Demin sık iğne olarak yaptım ama sık iğne olarak beğenmedim. Kaydırma olarak pırpırınızı yapın. bir, iki, üç, dört, beş. O da nasıl oluyor? Yaptığınız sık iğnemizi şöyle şu şekilde kaydırıp da yapacaksınız pırpırlarınızı. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı sık iğnemin içine şöyle kaydırıyorum. Bir zincir çektim. Buraya altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapıyorum. Şurada e, zincir çekip de yap başladığımız için orada bir tane eksik duruyor. O yüzden bir tane fazla yapın ikincisini. Tam orta kısmına, yani şurada sık iğne olan yere tekrardan alt kısımdan doğru bir tane sık iğne yapıyorsunuz. Ve bir sonraki yere giriyorum arkadaşlar. Ben bunu kamera arkası yapacağım şimdi bu kısmı. Hemen orayı kamera arkası yapıp şuraya gelip ipimi kopartacağım. Kamera arkası hemen yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar ben normalde bitirdim. Kamera arkası kopartacaktım ama size şurada püf nokta göstermek istedim. Bakın şu anda e, ayrık duruyor. Ben bu ayrık durmasını sevmiyorum. Açıkçası kendim yapım olarak da böyle <laughs> şeyleri hani e, açıkçası sevmiyorum. Sevmiyorum demem şu şekilde. Hani pürüzsüz olsun istiyorum oyamı. O yüzden bakın burada ne yapacağım? Şimdi bu kısımda hemen burayı birleştirmek yerine alt kısımdan doğru sık iğnemi yapıp kaydırma işlemi yapacağım arkadaşlar. Şurası, şu boşluğu kaybetmek istiyorum. Şöyle hemen bir zincir çekip bir tane daha çekip şimdi kopartıyorum ipimi. Kaydırma yöntemiyle yaparsanız şu sık iğne değil de kaydırma. Direkt yani o ilmeği oradan alıp direkt çekeceksiniz. O şekilde yaparsanız daha hoş durur modeliniz. Şöyle yakalım. Hemen şimdi sizlere e, diğer tülbente nasıl eklenecek onu göstereceğim. Bakın bu şekilde oldu motifim. Hemen geliyorum diğer ipimi alıp. Ve şöyle arkadaşlar kamerayı düz tutayım. Biraz kameram kaymış olabilir. Ee, burada ne yapıyorum? Sizlere gösterelim. Şimdi iki zincirle ben tülbentimi tığladım. Sarı ve yeşili kullanacağım. Yeşilin dört numarasını aldım. bir, iki, üç, dört sabitledikten sonra tekrar tığlama üzerine tığlama yapacağım. yedi tane tığ battı yapıyorum. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane fazla yapmışım. yedi tane yaptıktan sonra burada altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Hemen yaptığım sık iğnemin içine şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Tekrar altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bakın sık iğnemin içine. Tekrar kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yuvanın içine kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir çekip bir sonrakine batıyorum. Şimdi bakın küçük pırpır yaptım ara kısımlarda. iki zincir çektim bir sonrakine. iki zincir çektim bir sonrakine. Toplamda dokuz tane yapıyorum bu sefer. İlkinde yedi tane. Şimdi dokuz tane. Onun da sebebini açıklayacağım. dört. Şöyle beş.
altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz. dokuz tane yaptım. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. dokuz zincir çekip geriye döneceğim. üç, dört, beş, altı, pardon altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Geriye döndüm. Şurada motifler arasında yedi tane yaptım. Pırpırımı yaptım. dokuz tane yaptım. iki tanesinin şuradaki ortada boşluk bırakıyorum ve sık iğnemize batıyorum. Bakın. İki tanesi şu motifimin içinde kalmış oldu. Yani yedi yedi eşit şekilde bölündü. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma dola, iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. dört zincir çekiyorum burada. bir, iki, üç, dört. Tepeye trabzanımın üstüne batıyorum. Şimdi bir, iki, üç kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine iki, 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 iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Tepeye batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. dört zincir çekiyorum. Tepeye battım. Bakın üçüncü oldu. Şimdi dört tane tığıma doladım. iki, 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 iki çıkardım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Tepeye batıyorum. Tekrar dört kere doluyorum. Aynı yuvamın içine battım. İlk önce bir bu sefer iki, üç, beş, altı kere çıkarmış oldum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. Ee, pardon. Burada iki tane zincir çekiyorsunuz. bir, iki zincir çekip motifinizi ekliyorsunuz. Motifi de nasıl ekliyorsunuz? İpi kopardığınız yer tam orta kısma gelecek arkadaşlar. Şu yanlardan birleştireceksiniz. Şu şekilde elime alıyorum. Bakın şöyle tutarsanız üç tane pırpırımız vardı. Şöyle ikisi birbirine yüzüne bakacak. Yani düz kısımlar şu şekilde olacak. Tam orta kısma gelecek çünkü şöyle birleştirirken üç yerden birleştireceğiz biz bunu. Şu şekilde duracağı için ben bu şekilde tutuyorum ve ilkine, ilk pırpırımıza şöyle sabitliyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir saniye. Bazen olabiliyor böyle. bir, iki. Şimdi şu şekilde aldım. Şunu şöyle alıyorum.
Şu şekilde alıyorum ben. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir çekip pırpırma yaptım. Bakın beş tane şurada işlem trabzan üstü pırpır yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tam ortaya batıyorum. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle batıyorsunuz arkadaşlar burada. Zincir çektim bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, şöyle beş kere de çıkardım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Çektikten sonra tam orta kısmının şu kısmında bakın ipi kopardığımız yere şöyle şu şekilde batıyorum ve ipimi aldığım yerden kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir çekip trabzanımın içine şu şekilde giriyorum ve sekiz zincir, bu sefer de yedi zincir çekiyorsunuz. İlk başta sekiz, ikinci seferde yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çektikten sonra yuvamın içine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şu şekilde. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum burada. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çektikten sonra bir tane fazladan çekin arkadaşlar. Şimdi şurada ilk pırpırımızı bakın birleştirdim ya. İlk pırpırımıza şu şekilde batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kaydırdım. bir, iki zincir çekip şimdi üçüncü zincirimize batıyorum. Şöyle burada da pırpır oluşmuş oldu, görüyorsunuz zaten. üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. bir, iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci pırpırımı yapıyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş zincir, pardon dört zincir çekip yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir Çekiyorum. Başlangıçta da dört zincir çekmiştim. Şimdi kapatırken de dört zincir çektim. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincirimi çektim ve aynı yuvamın içine taban kısmına batıyorum. bir iki zincir çekip devam ediyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. Şöyle iki zincir çekip devam ediyorum. bir iki üç dört beş, şöyle altı, şöyle yedi. yedi tane yaptım. Hemen bir iki üç dört beş zincir çekip, pardon burada altı zincir çekip hemen sık iğnemizin içine şuraya pırpır yaptım. bir iki üç dört beş altı yedi. Tekrar aynı yuvanın içine tekrar kaydırma yöntemi. bir iki üç dört beş altı yedi. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir saniye. Şöyle kaydırma yöntemiyle de kaydırıyorum. Şu şekilde bir iki zincir çekip bir sonrakine battım. iki zincir çekip bir sonrakine batıyorum. dokuz tane yapıyorsunuz ve aynı işleme geri dönüyorsunuz arkadaşlar şurada. Modelimiz bizim bu şekilde birleşiyor. Ben hemen ütüleyip geliyorum, sizlere de o şekilde göstereceğim. Şöyle arkadaşlar bitirdim. Gerçekten çok güzel oldu diyebilirim sizlere. Renklerini, sarı rengi burada yansıtamasam da gerçekten çok hoş duruyor açıkçası. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle elimle göstereceğim sizlere. Bakın bu şekilde çok şık duruyor açıkçası. Farklı renkte yapsaymışım daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Çünkü e, videoda sarı rengi fazla yansıtamadığımı fark ettim bu videoda. Normalde gerçekten çok e, güzel, çok şık duruyor açıkçası. Bakın şöyle göstereyim elimi koyarak. Bakın şu şekilde tekli olarak gösterelim hatta. Bakın çok şık duruyor. Bilmiyorum, ben kendim tasarladım bu modeli. Daha önce e, var mıydı? Farklı şekilde yapılmış vardı ama ben yaprak kısımlarını falan da kendim yaptım. Araları da şu şeyleri, hani fıstıkların üstündeki pırpırlara uyumlu olsun istedim. Böyle koydum. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Beni buraya kadar dinleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Beğeni için kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.